Hey, baba robot.
Evet efendim.
<laughs> Yapman gereken bir şey var. Hemen bizimle oyun odasına gel.
Evet efendim.
<laughs> Hey, vazgeçtim.
Zız, zız, zız.
Bizi oyun odasına sen götür.
Evet efendim. N, Ö, Ö, U.
Oraya giderken robot dansı yapmalıyız.
Evet efendim.
<laughs> Tamam baba robot. Sana oyun odasını iyice toplamanı emrediyoruz.
Efendilerime hizmet etmek benim için onurdur.
<laughs> İşe yarıyor. Aa, çok rahatlatıcı. Evet, bu yüzden her zaman böyle yapmalıyız. Evet. Aslında bir daha asla ve asla oyun odasını toplamak istemiyoruz baba robot. Evet, hiçbir zaman istemiyoruz.
Hiçbir zaman mı?
Hiçbir zaman. Asla. Kesinlikle. Anladın mı?
Evet efendim. Görevler tekrar hesaplanıyor.
Aa, ne yapıyorsun sen baba robot?
Emirlerinizi uyguluyorum.
Aa, bizi aşağı indir. <laughs> Baba robota bayılıyorum. Hey, neden durduk? Burası tırmanma demirleri değil.
Bir şey diyeyim mi? 2 haftadır gitmek istemediğim halde oraya gidiyorum.
Baba, hadi artık.
Bluey, konuşuyorum ama.
<laughs> Ben size engel olmayayım. Görüşürüz.
Ah tamam. Görüşürüz Rocco. Bluey, ben başka bir yetişkinle konuşurken bu şekilde araya girme, tamam mı?
Baba, bir planım var. Az önceki gibi çek çeki durdurup arkadaşlarınla konuşmak yasak. Bizi doğruca tırmanma demirlerine götürmek zorundasın. Durmak yok.
İlginç bir planmış. Tamam, şu plana ne dersin? Ben istediğimi yaparım ve sen de ne yapacağımı söyleyemezsin.
Hayır, bu planı sevmedim. Benimkini uygulayalım lütfen.
Tamam, sorun değil.
Bekle, hayır. Yaşasın, eve geri dönüyoruz. Tamam, senin planın.
Doğru bir karar.
Ah.
Tamam, şuna ne dersin? Ben bir yetişkinle konuşurken bana bir şey söylemek istediğinde elini koluma koyacaksın. Böylece benimle konuşmak istediğini anlayacağım. Sonra ben de elimi böyle yapıp benimle konuşmak istediğini anladığımı sana göstereceğim. Ne dersin?
Olur.
Tamam, çak bakalım. Ah, gözüme bir şey kaçtı.
<laughs> Bizimle biraz oyun oynar mısın?
Oyun oynayacak vaktim yok canım. Bugün evde çalışmam gerek. Bir saniye, hemen aşağı inip döneceğim. Düt.
<laughs>
Tamam, döndüm. Bu senin mi?
Baba, asansörcülük oynayalım.
Söyledim ya yavrum, asansörcülük oynamaya vaktim yok. Bugün çalışma günü. Düt.
<laughs>
Bak bir tane daha buldum.
Bir daha.
Üzgünüm çocuklar, yapmam gereken çok iş var. Düt, bugün asansörcülük oynayamam.
Ama oynuyorsun işte. <laughs>
Aa, nedir bu? Bir tür bonus ödülü.
Oo, üstünde ne yazıyor?
Şöyle yazıyor. Yakalayanlar için iki koca kase sınırsız dondurma. Kaseyi yanlış yazmışsın.
<laughs> Sınırsız mı? O ne demek?
Yani bir şekilde o küpü yakalarsanız bu akşam yemekten sonra istediğiniz kadar dondurma yiyebilirsiniz.
Aa, dondurma!
Ama yine de fazla heyecanlanmayın çünkü babanızı tanıyorum.
Ben baba değilim.
Bize biraz daha para lazım. Başka bir şey yapamam.
Sihirli kol size bir tane para verir. Yunus oyuncağını verirsiniz.
Tamam ama gri dansçı.
Bluey.
Lütfen Bingo. Sınırsız dondurma küpünü kazandıktan sonra gri dansçıyı da tekrar kazanırım. Olur mu, olur mu? Aa, tamam.
Da ding ding. Sizinle iş yapmak güzeldi.
Çiçin.
Bızz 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 bızz.
Bip.
Ay bızz.
Oh!
Yakaladım. Yukarı kaldır.
<laughs>
Çok özür dilerim değerli müşteri. Küp kolun kaldıramayacağı kadar ağır ne yazık ki. Bir dahakine iyi şanslar.
<gasps> Ah hayır.
Ne?
Gri dansçı sonsuza kadar orada kaldı.
Evet çocuklar, buradan çıkaracağımız ders...
Gıdıklayalım onu. Aa!
Aa, hey durun köpüşler! Sihirli kolu gıdıklamayın!
Ya!
İşte kızım Bingo. Göster ona gününü.
Aldım onu. Gri dansçı. Hadi Bingo.
Makine ayarlandı. Au! Oh!
Dersini ver gri dansçı.
<laughs>
Oh! Oh! Oh!
Evet.
<laughs>